Merhabalar arkadaşlar. İlişkilerimizde ne kadar sağlıklı iletişim kuruyoruz? Kendimizi ne kadar açık ifade edebiliyoruz veya karşıyı ne kadar sağlıklı anlıyoruz ve ilişkiyi ne kadar sağlıklı götürüyoruz? Burada yaşamış olduğum, şahit olmuş olduğum bir konuyu anlatarak kendi analizinizi yapmanızı istiyorum. Bundan birkaç gece öncesi bir mekanda yemek yerken arka masaya bir çift geliyor ve çift oturuyor orada. E, garson gelip siparişleri menüyü alacakken e, kadın kendi menüsünü seçiyor ve ben şunu şunu yemek istiyorum diyor. Adam orada hala menü seçmemiş. Neden seçmedin hayatım diyor. Adam ben yemek istemiyorum diyor. Oysa sen kadını yemeğe çıkarmışsın. Ne demek ben yemek istemiyorum? Kadın tabii biliyor demek ki işte partnerinin aç olduğunu ama diyor açsın, neden yemiyorsun? Hayır diyor, ben yemek istemiyorum. Kadın ısrar kıyamet şu güzel olur bu güzel olur diye adama bir e, menü söyletiyor. Neyse orada menüler söylenirken yemek yener, yenirken yine arada bir soğuk rüzgar estiğinin farkında kadın. Çünkü kadın konuşuyor, adam sadece cevap veriyor. Ama bunu belli de etmiyor pek, böyle sert bir şekilde belli de etmiyor. Sadece yuvarlak cevaplar veriyor. Ve kadın bunun farkına varıyor. Sormaya başlıyor. Neden böylesin diyor. Adam hiçbir şey yok diyor. Arabada diyor şunu şunu yaptığım için mi böylesin diyor. Adam hayır diyor. Evde diyor şu şu olduğu için mi böylesin diyor. Adam hayır diyor. Dün diyor böyle olduğu için mi böylesin diyor. Adam hayır diyor. Adam hala açıklayıp bir iletişime girmiyor. Ve o masada o soğuk rüzgar öylece devam ederek yemeklerini yiyerek gittiler arkadaşlar. Adam orada niye kırıldığını, neden sustuğunu açıklamadı ve kadın da müneccim olmadığı için burada adamın neye kırıldığını fark etmedi. Çünkü farkında olmadan belki bir e, yanlış hatası oldu, belki bir durumu oldu ve kadın bunun farkında değil. Arkadaşlar biz ilişkilerimizde kırılabiliriz, üzülebiliriz ama bunları açıklayabilmemiz gerekiyor. Bunları sağlıklı bir iletişim halinde ortaya koyabilmemiz gerekiyor. Ben senden şu şu durumdan dolayı kırgınlık hissettim veya ben şuradan bir üzgün e, durum yaşadığım için sana karşı uzak duruyorum gibi sağlıklı iletişimler kurarak bunların çözümleri nedir? Masaya yatırarak ilişkimizi götürdüğümüzde çok daha sağlıklı ilişkiler içerisinde oluruz. Bizim ilişkilerimizde iletişim problemi yaşadığımızdan dolayı arkadaşlar ilişkilerimiz sarsılmakta. Sağlıklı iletişimimiz kuramadığımızdan dolayı ilişkilerimizde taraflar ne istemekte, neye kırılmakta bir haberiz ve böylelikle ilişki götürmeye çalışıyoruz. Ne oluyor? Onun günün sonunda mutsuz ilişkiler, anlaşamayan çiftler, birbirine bağ atamayan çiftler olarak devam ediyoruz. Ya ayrılıyoruz ya da bir kısır ilişkinin içerisinde mutsuz şekilde devam ediyoruz. Buradaki mutlu ilişkinin sırrını ben öncelikle sağlıklı iletişim olarak e, belirliyor. Sağlıklı iletişim olduğunu düşünüyorum. Sağlıcakla ve aşkla kalın diyorum.